Sevgili dostlar merhaba. Neredeyiz? Ülke dışındayız. Tabii komşumuz ve en çok çalıştığımız ülke Bulgaristan. Ve en yakın şehir, öyle diyeyim, en yakın şehirlerden bir tanesi Haskovo'dayız. Türkçe Hasköy diye geçiyor. Ee, Kapıkule'den ne kadar yaklaşık bir e, kırk dakika falan seyahat ediyorsunuz. Öyle söyleyeyim zaman olarak. Svilengrad'dan sonra çok güzel bir şehir. Merkezindeyiz. Şöyle bir göstermek istiyorum. Burada güzel bir saat kulesi var. Saat kulesini göstereyim. Ondan sonra şöyle Alara'cığım. Kızım da çekim yapıyor ama <laughs> bu tarafa gel. <laughs> Alara beni <laughs> şey yapma. Şöyle gel. Bu tarafa gel. Evet. Arkası. Böyle çok güzel bir heykel var. Gel. Evet, bu Haskovo'nun e, güzel e, sembollerinden bir tanesi. Çok güzel bir meydan. Bu arada kar başladı. E, biz de sömestr tatilini e, tabii ki fırsat bilerek e, çok yoğunuz ama e, bir es ara vermek istedik. Sizinle de paylaşmak istedim. Yol boyunca böyle değişik yerleri paylaşacağım sizinle. E, şimdi hoşça kalın. Hepiniz sağlıcakla kalın.
Burası da Haskovo'nun içinde Park Kenana diye adlandırılan büyük bir park. Parkın içinde iki otel, çok güzel bir tenis kulübü, bir hayvanat bahçesi ve tam ucunda bir göl var.
Evet, sokağı da çekmek istedim. Böyle parkı ve sokak. Burada e, merkezi. Dediğim gibi küçük bir şehir. Şu arka sokağı da çekelim. Evet, çok enteresan.
iki yüz metre sonra sola dönün.
Güzel.